Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Mart ayı su falınızda sizleri neler bekliyor? Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Niyetleri ve dilekleri tutarken kanalıma destek vermek isteyenler beğeni ve yorum yaparak videonun sonunda destek verebilir. Destek vermek istemeyenler de en azından tuhaf yorum yapmayabilir arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, hemcinsiniz ile alakalı sıkıntı içerisinde olduğunuz bir durum var. Bir arkadaşınız, bir dostunuz olabilir. İş yerinizden ya da sosyal çevrenizden. Ön yargılı olduğunuz bir konuyla alakalı muzdarip olduğunuz durumlar. Çok çok erken davrandım diyorsunuz. Hele Koç burcu bayanları yırtık dondan bir şey fırlar gibi fırladım ortaya diyorsunuz resmen. Şu an pişmanlık içindesiniz. O an o şekilde davranmamam gerekiyordu dediğiniz durumlar var. Çok fazla bir kişinin arkasından o kadar dedikodu yapmış, o kadar dedikodu yapmışsınız ki yeni yeni kafanız aymaya başlamış. Allah'ım diyorsunuz, ben bu kadar karaktersizliği nasıl yaptım? Ben bu kadar dedikoduyu nasıl yaptım? Kendime nasıl yakıştırdım böyle bir dedikoduculuğu diyorsunuz. Ama isminizde sanki çift A var aranızdan birinizin, hepiniz değil. otuz iki ya da otuz bir yaş civarında olabilirsiniz. Hakikaten böyle o kadar büyük dedikodular, o kadar büyük dedikodular yapmışsınız ki en azından Allah-u Teala'ya karşı olsa bir pişmanlığınız var. Şu an nedenlerini, niçinlerini bayağı bir kafaya takıyorsunuz. Çok büyük dedikodular yapmışsınız. Öyle böyle değil. Yani insanlığınızdan utanıyorsunuz desem yeridir. Bir olaya karşı büyük bir sabır çalıştırması yapacaksınız. Bu içerisinde bir iş arkadaşınız, sosyal çevrenizden artık konu ne ile alakalı olursa olsun ciddi anlamda sinirleriniz, ayarlarınız ve asabınız bozulabilir. Ama sabrınız sayesinde karşınızdakini de yola getirecek, dize getireceksiniz. Bay ya da bayansınız. Yaptıklarından karşınızdaki kişi en azından birazcık da olsa hani utanacak demeyeyim ama sizi bu kadar sabırlı gördüğünde kendisi geri adım atacak. Üzerinize geldiği konu ile alakalı artık böyle geri çekilme enerjisinde olacak. Ev, araba ile alakalı bir durum söz konusu olabilir. Bir arkadaşınız, bir dostunuzla bu yüzden bir takışma yaşayabilirsiniz. Bir anahtar meselesi yüzünden kalbinizi kıran bir kişi olmadıysa bu içerisinde dikkatli olmanızda fayda var.
Ufak bir konuyu büyütebilir yani. Bilmiyorum. Minik bir konuyu büyütebilir. Eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin sizden istediği bir şey olabilir. Bu konu ile alakalı ağırdan aldığınız durum ne ise artık onu bu ay içerisinde gönlü olsun diye yapacak gibisiniz. Belki de fuzuli görüyorsunuz. Hani fuzuli bir harcama olarak gördüğünüz durumda olabilir. Artık bunu yerine getirecek gibi görünüyor aranızdan bazılarınız. Sizden uzaklaşan bir kişiden haber alamıyorsunuz. Merak içerisindesiniz ama yakın bir zaman diliminde o haber size gelecek. Ortak bir arkadaşınız. Siz sormuyorsunuz ama gururlu ve onurlu insanlar olduğunuz için, aranız açık olduğundan dolayı biz sormuyorsunuz, araştırmıyorsunuz. Böyle bir ortamda en azından merakınız gidecek diyebilirim. Asil bir duruşunuz var koçlar. Olaylara karşı asla ve asla duruşunuzu bozmuyorsunuz. İsminizde Y harfi olabilir, yumuşak G olabilir. Sanki böyle etrafınızdan kıskançlık enerjileri alabilirsiniz. Yaptığınız konuyu ya da yapacaklarınızı etrafınızdakilere söylediğiniz için birazcık sanki böyle nasıl yaptı, ne etti, bu kadar yürüdü gitti diye böyle hem nazara uğrayacaksınız hem de meraklı gözler üzerinizde olacak diyebilirim. Başarılısınız ama attığınız adım ya böyle ses getiriyor diyebilirim. Her adımınızda daha da bir başarılı işlere imzalar atıyorsunuz koçlar. Sevdiğiniz kişiyle alakalı, karşı cinsle ilgili aranızdaki bir takım problemleri aşacaksınız. Bir uyum olacak aranızda. Şu an sanki bir takım konularda sorunları çözmediğiniz için uyumsuzluklar var. Ama bu uyumu, aradaki o tartışmayı, takışmayı, muhalefet halinde olduğunuz durumları ortadan kaldıracaksınız. Fikir ayrılıklarınız son bulacak diyebilirim. Size uymadığı için demeyeyim de doğru olanı söylüyorsunuz ama bu kişinin pek bir konuyla alakası yok gibi. Ya sen boşuna mı yaşıyorsun diye kızıyorsunuz. Biraz gözünü aç diyorsunuz karşınızdaki kişiye. Eşinizin size çok fazla yüz verdiğini düşünüyor olabilirler. Sanki böyle sizi çok başıboş at oynatıyor gibi düşünen birileri var etrafınızdan. Eleştirilere maruz kalabilir aranızdan bazılarınız. Çok acele ettiğiniz bir konu var. Hani acele giden diye bir laf var ya, bu yüzden birazcık daha sakinliğinizi koruyun. Aşırı derece aceleci davranmayın. Kredi, ev, borç ile alakalı ciddi anlamda sorunlar yaşayabilirsiniz. Yani adımlarınızı Dikkatli atmanızda fayda var. Gelecek paralara güveniyorsunuz ama bu gelecek paralar ile alakalı umduğunuz kazancı ya da kar marjını sağlayamayabilirsiniz. Bu yüzden böyle çekeceğiniz krediler, alacağınız borçlar birazcık daha adabında olmalı. Ciddi anlamda yüklü miktarda bir borç altına girmemeye özen göstermenizde fayda var diyor falımız. Böyle sanki size bir zarf içerisinde ya bir yüzük olacak ya bir gül olacak hanımefendiler. Güzel bir sürpriz teklif yapacak bir kişi görünüyor. Ces- cesarete gelemediği bir konuyla alakalı cesaretlenmeler olacak. Artık cesarete geliyor da diyebiliriz. Bakalım ee, Mart ayı tarot yorumunuz ne diyecek? Şöyle dört tane kart çekelim. Koç burçlarını neler bekliyor? Benim bebiş fazla cozutmadan. Oo, Koç burcu hanımları, imparatoriçesiniz. Zafer benim diyorsunuz. Zafer üzerine zafer kazanacaksınız. Amacınıza ve hedefinize öyle bir ulaşacak, öyle bir ulaşacaksınız ki herkesi şaşırtacaksınız. Bay olun, bayan olun. Hakikaten bakın Koç burçları, imparator ve imparatoriçesiniz. Yani buradaki dişil enerji olduğuna bakmayın. Yani bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çekeceksiniz. Evren tarafından hangi konu ile alakalı ihtiyaçlarınız var ise size verilecek. Güzel enerjilerini kendinize alacaksınız. Amacınıza, hedefinize giden yolda çok güzel çalışmalar içerisindesiniz ve bıkmadan, usanmadan, yılmadan çalıştığınız için başarıya ulaşacaksınız. Bakın zafer kartı geldi. Zafer benim diyorsunuz. Zaferinizin önünde hiç kimse duramayacak koçlar. Büyük başarılara imzanızı atacaksınız. Evet, şu an bende ne başarı var, ne o var, ne bu var diyebilirsiniz ama demek ki zamanı var arkadaşlar. Çok güzel, o kadar güzel, olağanüstü güzelliklere mazhar olacaksınız ki sizler bile şaşıracaksınız. Olağanüstü fırsatlar kapınızda olacak. Zaferinizi kutlayacaksınız. Mücadelecisiniz. Rakipler ile mücadeleyi artık böyle bitireceksiniz. Galip, galip geleceksiniz diyebilirim. Galibiyet sancağını kaldırıyorsunuz. Koç burçları, iş, kariyer, her konuda ama her konuda başarınızı herkese gösterecek olarak çıkmışsınız. Sevdiğiniz kişiyle aynı çatı altında kalma gibi durumlarınızda söz konusu olabilir.
E, bolluk bereket size doğru gelecek. Bebek ile alakalı, hamilelik ile ilgili etrafınızdan müjdeli haberler, müjdeli havadisler de alabilirsiniz. Sıkıntılarınızdan, stresinizden, buhran içerisinde olduğunuz durumlardan kurtulacaksınız. Artık bitti diyor kartlarımız. Geçmiş geçmişte kaldı. Geleceğiniz o kadar parlak ki sizler bile inanamayacak, sizler bile şaşıracaksınız. Evet sevgili koçlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Sizler de bana destek vermek istiyorsanız ufak bir yorum ve beğeni yapabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Söylediğim gibi bu kanalda çok fazla açılım yapmıyorum. Çay falı ve su falı o kadar yani. Hepiniz iyi ki varsınız. Bay bay.